Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir kişiye su gibi aziz ol dendiğinde onda görülmek istenen özelliklerden biri değildir? Su canlılar için hayatidir. Hiçbir canlı susuz yaşayamaz. Canlılığın devam edebilmesi için mutlaka suyun olması gerekir. Su bereketin, bolluğun, temizliğin, medeniyetin işaretidir aynı zamanda. Suyun olduğu yer mutlu ve huzurludur. Susuz yer çölleşir, terk edilir. Suyun vazgeçilmezliği dilimize güzel bir söz olarak da yansımıştır. Bize bir bardak su getirene, içimizi ferahlatana su gibi aziz ol deriz. Su azizdir, yücedir, ermişler gibi kalenderdir. Her şeyin kaynağıdır ama sessiz ve derindedir. A. Etrafındaki insanlar için vazgeçilmez olması. Evet, bu yüzden bir insan suya benzetilebilir, su gibi aziz ol denilebilir. Çünkü su da vazgeçilmezdir. B. Sahip olduklarıyla ve yapabildikleriyle övünmemesi demiş. Burada suyun ermişler gibi kalender olduğunu, aziz ve yüce olduğunu söylüyor. Bu yüzden bir insana su gibi aziz ol dendiğinde, yani ermiş gibi ol, sahip olduklarını övünme, yapabildiklerini övünme denilmek istenmiş olabilir. Cevap B de olamaz. D. Yoksulluğunun çevresi tarafından hissedilmesi. Bu yüzden de su gibi aziz ol denilebilir. Çünkü canlılığın devam edilmesi için su gerekli. Su olmadığı zaman elbette ki suyun yokluğu hissedilir. Su vazgeçilmezdir. Bu yüzden bir kişiye su gibi aziz ol denip yokluğunun çevresi tarafından hissedilmesine de değinilmiş olabilir. Ancak varlığını başka insanlara borçlu olması kastedilmemiştir. Su gibi aziz ol dediğinde senin varlığın başka insanlara borçlu, başka insanlara muhtaçsın gibi bir anlam çıkar. Bu nedenle suyun özelliklerinden birisi bu değildir. 7. sorunun cevabı C seçeneğidir.